Tek gereken ayağımdaki bu ayakkabıyı çıkarmak. Bunu dikkatli bir şekilde yapacağım. Çünkü bu bacağım biliyorsun baba acıyor.
Evet.
Bunu bir dikkatli şekilde giyip çıkarmak.
Aynen öyle yap kızım.
Yavaş bastırmadan.
Evet.
Oldu, oldu, oldu.
Bağla bakalım.
Dur şimdi şunu şöyle buraya. Tik tik tik. Tamam.
Bağlandı mı?
Tamam. Ama da şunu yapalım. İşte şimdi oldu.
Annemin mi telefonu adı?
Şapkayı çıkartacağım.
Çıkart.
Ablamın mı telefonu? Gerçekten
Gel sana takalım.
ablamın telefonu değil. Bu sadece
Hadi bakalım. Sen onu da sen kardeşine tak.
Gel bakalım çocuğum.
çocuğum mu?
Evet çocuğum. Ne varmış ki çocuğum?
Evet.
Ne kadar değil.
Bugünkü programımız nerede?
Sağlık
Yok. Sağlıktan öte ne yapacağız? Oynayacağız.
oynayacağız ve paten nasıl sürülür onu anlatacağız.
Tamam.
İlk önce benim kışlık eldivenlerimi giymem gerekiyor. Çünkü ikide bir de düşüyorum.
Evet. Ellerinin acımaması lazım.
Aynen.
Bende hoca yok.
Sende oje yok. Ablandaki oje değil. Patenle kayıyor ya Eylül.
Şey mi?
Tabii düştüğü zaman elleri acımasın diye, yara olmasın. O ona bir korunak olacak şimdi. Böyle yapıyoruz.
İçine sıkışmış <laughs> bak var mı?
Evet.
Tamam. Şimdi ayakkabılarımızı
Evet, Eylül'e bir bakalım.
koyalım.
Yani hiçbir şeyimiz yoksa bile poşetlerle bu işleri halledebiliriz, değil mi? Yani özel böyle bir
Evet. Baba hadi şimdi gidelim.
takım olmasına lüzum yok.
Evet.
Poşet de olsa olabilir. Yeter ki ne olacak?
Koş.
Oyun oynayabilelim.
Oyun alalım.
Evet.
Aynen. Hadi baba. Şimdi gidelim mi?
Evet, gidelim.
Buradan yavaş bir şekilde camlara